Merhaba arkadaşlar. Altı abonemiz var.
Yavaş yavaş kalksam Murat, burayı da banyo yaptıracağım.
Bir dakika. Beş dakika daha duralım.
Arada değil.
Olur mu? Beş dakika.
Tamam, beş dakika daha.
Hah, şimdi beş dakika. Şimdi kuzenimin evindeyiz. Gördüğünüz gibi. Galatasaray diyenler like atsın. Beşiktaş diyenler kanalıma abone olsun. Ben Beşiktaşlıyım. Kuzenim Galatasaray. Beşiktaş, Beşiktaş. Bak Galatasaray diyor. Siz duymazsınız. Galatasaray diyor. Evet, şimdi Beşiktaş diyenler abone olsun. Galatasaray diyen like atsın. Evet. Şimdi evet, yanımda misafirim var. Gördüğünüz gibi. Bak bu da kuzenim. Küçük hali biraz. Ay, göstermiyor mu? Heh, bu biraz küçük hali. Galata Galatasaray Galatasaray diyenler dedim like atsın. Beşiktaş diyenler abone olsun. Bay bay. Diye bu da bay bay diyor. Kuzenim de Boncuk da. Kedimin adı Boncuk da. Neyse. Bay bay.